Bunu yapmamız lazım. O zaman Kur'an-ı Kerim madem seviyorsak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i taklit etmemiz lazım. Bunlar hep böyle silsile silsile. Değil mi? Mantık ilminde, yani İslam'a uygun mantık ilminde şöyle bir kayda var. İn kâne şemsu dâliyaten fenneharu mevcudun diye ibare var. Şayet güneş doğmuş ise diyor, o zaman gün aydınlıktır diyor. Değil mi? Şart ceza cümlesi. Yani bu olmuşsa bu olur. İşte bu oluyorsa bu oluyor. Bu oluyorsa bu oluyor. Bu oluyorsa bu oluyor. Hepsi mertebe mertebe. O zaman Allah-u Teala ve Resulünü sevmiş oluyorsun. Kur'an'dan hoşlanmış oluyorsun. Resulullah, eğer sen şimdi Kur'an okumuyorsan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi dinlemiyorsan, o zaman bu iş olmadı cemaatimiz. Eksik değil, nakıs değil, bilakis suç olur cemaatimiz. Evet. En kötü bir insan 40 günde diyor, hiç olmazsa 3 ayda en kötü, yani zor bela olmazsa olmazsa, yani günaha düşmemek için senede bir en az bir insan bir hatmi olması lazım cemaat-i Müslüman. Böyle Ramazan-ı Şerif'ten Ramazan-ı Şerif'e Kur'an okumak, dinlemek doğru değil cemaat-i Müslüman. Günde bir miktar en az hatmin olsun, oku tek tek, tane tane, evinde bereket olsun. Bir dene ya, bir dene, evinde bir ayrı bir yerin olsun. Dene, eve gidince ilk işim abdestimi tazeledikten sonra oturup Kur'an-ı Kerim okumak bir miktar. Ve gece kalktığımda, hele bu gecelerde hasreten, ve sabah namazı camiden geldiğimde ve işten geldiğimde artık bunu bir dene. Bak bakalım ne güzel bereketini görürsün. Evet.